Fragtist'ten selamlar. Şimdiye kadar size hep donanım videoları çektik, oyun videoları çektik ama bu defa çekeceğimiz ürün gözümüzde duruyor. Biraz farklı bir ürün. Bir aksesuar, e, fark ettiğiniz üzere. Klasik şunu da yapayım. <laughs> Gözlük, yıllarca gözlük takan bir adam olarak bunu çok yaşadım ben. Dört göz dört göz diye dalga geçtiler benimle. E, şaka bir yana üzülmüyorum artık, alıştım. <laughs> E, şaka bir yana elimdeki bir e, profesyonel oyuncu gözlüğü. İşte bunun ne işe yaradığını anlatacağız size. Çünkü biz bunu bir süredir Can'la beraber e, tecrübe ediyoruz, deniyoruz.
Deniyoruz.
Çünkü hani bu öyle bir şey ki e, böyle bilimsel olarak işte aslında sarı şu işe yarar, işte hani uzun kullanımda şöyledir böyledir gibi bir şeyden daha çok bu tamamen deneyimle alakalı bir şey halinden. Her aksesuarda olduğu gibi bence. E, gözlüğün markası Gunnar mı Gunnar mı nasıl okuyalım bilemedim ben.
Ben de bilemedim şimdi onu. Aslında şey videoları vardı, oradan bir bakmak gerekiyordu ama.
Ya işte bile kuzey ülkelerinde yaşıyorsak Gunnar, hani Gunnar'ın oğlu falan, ne bileyim işte İngilizce okusan Gunnar diyebiliriz ama sonuçta hani okunuşu belli. Ee, işte sarı hafif gayet kaliteli malzemeden oluşan gözlükler. Ben malzeme kısmına girmek istiyorum ama senden tecrübe tarafını almak istiyorum.
Valla açıkçası ilk hani e, bu gözlüğü çekelim dediğinde hani ben çok bir etkisi olacağını düşünmemiştim.
Hı hı.
Hani profesyonel oyuncular niye illaki böyle bir gözlük kullansın ki diye düşünmüştüm.
Değil mi? Çok görüyoruz gözlerinde. Böyle şey düşün, düşünüyordum ben hep. Acaba bu ne işe yarar? Hani adam sarı gözlük takıyor. Ne, ne gerek var ki?
Daha havalı olmak için falan diye düşünüyordum ben.
Ha, böyle düşünüyorduk. Ha. Ki bazı adamlar bunu ne kadar takarsa taksın havalı olamaz yani.
Hani çünkü ya tabii de hani bir şey var sonuçta gene hani özellikle pro gaming kısmında hani e, bilinmiş tanınan oyuncuların bir hani hafiften bir rockstar havası oluyor gene.
<laughs> Ha, doğru söylüyorsun. Bir bono havası veriyor adama.
Hani değil mi? Yani tam olarak hani o şekilde düşünüyordum. Ama hani şimdi kendim deneyince hani hakikaten başta çok gereksiz bir şey olarak gördüm gözlük.
Hı hı.
Şu anda hani hakikaten bir nevi benim oyun e, saatlerimin vazgeçilmez bir parçası <laughs> oldu diyebilirim.
O kadar mı diyorsun? Vay be. Bunun için bize para vermediler, çok net söylüyorum.
Bayağı.
<laughs> Ya bu çok çünkü ağır bir itiraf, hani ağır bir iltifat aynı zamanda. O kadar iyi.
Ama hani dediğim gibi e, ilk düşüncem hani ne gerek var ki böyle bir şeydi.
Peki. Hı hı.
Hani buradan buraya değiştirmiş olması fikrim hakikaten büyük bir olay.
Şimdi benim bildiğim kadarıyla e, şu tip etkileri var. Bir, e, gözün kurumasını engelliyor ama e, onunla önce şunu söylemek istiyorum.
Gözün kurumasını engelliyor.
Ya lens kullanıyorsanız veya gözlük kullanmıyorsanız kullanabiliyorsunuz. Böyle gözlük üzerine bir e, kıskaçlı bir şey yok, ataşlı bir şey yok. O maalesef gözlüklüyseniz eğer geçmiş olsun, lens takacaksınız bunu kullanmak istiyorsanız.
Hı hı.
<clears throat> İkincisi sarı e, kontrastı kesiyor.
Öyle bir hikaye gerçekten var.
Hı hı.
Ve uzun süre kullanımda e, göz kuruluğunu önlüyor.
Göz yorulmasını da engelliyor aynı zamanda.
Hı hı.
Bir de şey, hani böyle ilk taktığında bir garip hissediyorsun.
Evet. Bir de büyüteç etkisi var çünkü, onu da söyleyeceğim.
Hani sanki şey, e, hani şey olur ya, kendi numarandan daha büyük bir gözlüğü falan taktığında bir gözünün alışma şeyi olur.
A- aynen öyle. Evet. Evet.
Alışamazsın, hani garip gelir.
Evet.
Öyle bir his yaşıyorsunuz ama hani e, çok çabuk geçiyor bu ondan sonra ve <laughs> ondan sonra hani hakikaten hem büyüteç, buranın da dediği büyüteç etkisi sayesinde hem de hani e, gözü yormamasıyla, bir de hani bu saydıklarımıza ek olarak oyunlarda da hakikaten şeyi fark ediyorsun.
Ben de takayım.
Hani renkler daha bir canlı geliyor hakikaten.
Hı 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 hı.
Hani ilk başta aslında diyorsun her şeyi daha sarı göreceğim diyorsun ama hani tam aksine daha canlı görmeye başlıyorsun.
Her taraf güneşli gibi geliyor. Enteres, enteresan bir tecrübe.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Bir şey söyleyeceğim. Ben forumlarını okudum. Ee, yani e, markanın forumlarına girdim. Mesela şey diyorlar işte, gözünü kırpıştır ki sulansın bunu yapacağını. Evet, o da bir çözüm. Yani doğru ama şöyle bir şey var. Yani e, ben bu konuda uzman bir e, göz hekiminden de görüştüm. Benim kendi göz hekimim ki kendisi Türkiye'deki F on altı pilotlarının gözlerini inceleyebilen, e, bu konuda e, belge verebilen nadir hekimlerden bir tanesi. Onun da söylediği şuydu. Sizler F P S oynarken veya bilgisayarda herhangi bir oyun oynarken gözünüzü kırpmıyor, unutuyorsunuz, kırpmıyorsunuz.
Tabii.
Yani evet kırp ama unutuyoruz yani.
Çünkü çünkü F P S oynarken mesela hani acaba şu köşenin ardında mı? Hani gözünü kırparsan sanki onu kaçıracakmışsın gibi geliyor.
Ee, ha, bir saniye kırpsan öleceksin gibi geliyor.
Ki olabiliyor.
Aynen öyle oluyor. İşte o yüzden aslında hani böyle bir ürün var. Ee, ben yine fiyatlarına baktım. iki yüz iki yüz elli civarında, iki yüz elli T L artı K D V civarında fiyatları var.
<laughs> Hı hı.
Yani şeyde söyleyeyim, malzeme kalitesi, yani yıllardır o ilkokuldan beri gözlük takıyorum. Ben ilkokul üçten beri gözlük takıyorum. Ee, o yüzden bu konuda çok rahat beni referans alabilirsiniz. Ee, şuradaki şu göze gelen yastıkçıklar, nasıl bunların kalitesi.
Hı hı.
Öyle de güzel tasarım yapmışlar ki çok uzun kullanımda bu yastıkçıkların etrafı mesela kirlenir, kir toplar. Ondan sonra kaymaya falan başlar.
Evet.
Öyle bir şey yapma ihtimali sıfır bu tasarımda. Ee, zaten hani her kafaya oturacak şekilde yapmışlar. Acayip esnek, çok sağlam malzemelerden üretilen, e, gözlükler ve hafif, hani her tarafı bir şekilde darbeye ve, e, uzun süre kullanımda hani esnekliğinden dolayı, e, güvence altına alınmış durumda.
Bir de şey, çok ufak bir detay ama benim hani hoşuma giden bir detay.
Hı. Söyle.
Ee, bilmiyorum seninkinden çıktım da benim gözlüğün bir tane beyaz e, koruma şeysi çıktı, bezi çıktı.
Hı.
İçine atabiliyorsun gözlüğü.
Ha, evet, evet, tabii tabii.
Aynı zamanda onu camı silmek için kullanabiliyorsun.
Hmm.
Hani çok basit bir şey aslında. Hani ama çok önemli bir ayrıntı.
Önemli bir ayrıntılar ama.
Hani çünkü her yerde e, silecek şey bulamazsın, malzeme bulamazsın camını.
Evet, evet. Evet, pahalıdır onlar, ben sana söyleyeyim.
Aynen öyle ve hani ama Hani hem gözlüğünü onun içine koyduğun için hem hani hemen onun içinden çıkartıp silip takabiliyorsun.
Hı hı. Onun içinde silebiliyorsun aslında, biliyor musun?
Aynen, o da var. Hani bu basit ama çok e, bence başarılı ve güzel bir detay olmuş.
Esprisi o. Hı hı hı. Bir de tabii havalı görünüyorsunuz ama e, tabii bunu takacağınız internet kafenin ne olduğu da <laughs> önemli. Hani şey de olur böyle, John John musun sen ne takıyorsun bunları deyip <laughs> atar da olabilir, bilemiyorum. Biz beğendik. E, sizin de ilginizi çekiyorsa internetten araştırıp rahatlıkla e, bulabilirsiniz.
Zaten muhtemelen şey e, açıklamalara linkini falan atarız. Daha kolay şey olması için.
E, şeyin videonun altına, yani şey videonun çıktığı sayfanın altına koyarız. Siteden görebilirsiniz. YouTube'a koymayacağız. Koymayacağız YouTube'a. Ne koyacağız? <laughs> Gelin siteden bakın.
Oradan şey yapabilirsiniz.
Aynen öyle. O zaman bir sonraki videoda her zaman olduğu gibi görüşmek üzere.
Ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.